Tek Rumeli TV ekranlarından Sefa Güneş'le Memleket Sefası programından merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Kırklareli'nin güzel beldelerinden bir tanesi Üsküp'teyiz. Üsküp Belediyesi ve TOKİ'nin işbirliğiyle Üsküp'te temel atma töreni görüntüleriyle sizlerle izliyorum.
Yaşamak bir ağaç gibi özgür, bir orman gibi kardeşçesine bu memleket bizim. Bu Kırklareli bizim, bu Üsküp bizim. Sayın Vekilim, çok değerli Emniyet Müdürümüz, değerli il başkanımız, değerli müdürlerimiz, çok değerli belediye başkanlarımız ve Üsküp için kalbi atan siz değerli Üsküp sevdalıları. TOKİ konutlarının temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bayraklar dalgalanabilir mi efendim? Programı arz ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı. Üsküp Halk Oyunları ekibinin gösterileri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mehter takımı gösterileri. Çok değerli Üsküp Belediye Başkanı Hüseyin Kasap'ın konuşmaları. TOKİ yetkilisi Erhan Atipoğlu'nun konuşmaları. Çok değerli milletvekilimiz Sayın Selahattin Minsolmaz Beyefendi'nin konuşmaları. Dua ve temel atma töreniyle birlikte programımız sona erecektir. Öncelikle sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm silah arkadaşları için ve dünden bugüne bu vatan için şehit olanlar için sizleri saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Üsküp ve Umudun beldesi her geçen gün büyümeye, gelişmeye ve burada yaşanabilir hale gelmeye devam ediyor. Sadece yatırımları ve bugün olduğu gibi hizmetler değil, sosyal alanda da gençlere çok büyük destek sağlıyor. Üsküp Belediyesi'nin desteklediği ve yine çok değerli Üsküp'te Atatürk Ortaokulu öğretmenlerinin eğittiği gençlerimizin halk oyunları gösterilerini izliyoruz. Kuvvetli alkışlar gençlerimiz için. Evet, kuvvetli alkışlarla Atatürk Ortaokulu Halk Oyunları ekibine teşekkür ediyoruz. Alkışları duyamadık gençlere, çocuklarımıza. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Üsküp'ün gençleri işte bu şekilde Adetlerini, geleneklerini yaşatıyorlar. Evet değerli Üsküplüler, çok değerli protokol üyeleri, bugün Üsküp'ün bayramı. Bugün Üsküp'ün en mutlu olduğu an. Bugün birliğin, beraberliğin Üsküp'te en iyi şekilde sergilendiği an. 2000'e yakın merkezde bulunan nüfusta bugün binlerce hemşerimiz bu meydanı doldurmuş oldu. Şöyle bir bayrakları görelim mi? Sayın Vekilim bakar mısınız efendim? Sayın Başkanım. Bayrakları görebilir miyiz? İşte Üsküp'te bugün bayram havasında bir TOKİ'nin temellerini atıyoruz hep birlikte. Üsküp inşallah hizmetleriyle, yatırımlarıyla büyüyen Üsküp ilçe olma yolunda diyoruz. Bir de ilçe için alkış alalım mı? Üsküp ilçe olsun mu? Evet. Evet sevgili Üsküplüler, değerli misafirlerimiz, az önce de söylediğim gibi çok farklı noktalardan gelen misafirlerimiz var. Çok değerli milletvekilimiz Ankara'daki yoğun programına rağmen bugün bizlerle birlikte. Çok değerli AK Parti Kırklareli Milletvekilimiz Sayın Selahattin Solmaz'a bir alkış alabilir miyiz efendim? Bugün bizi yalnız bırakmadı. Çok değerli Kırklareli Emniyet Müdürümüz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Emniyet güçlerimiz bizim her şeyimiz. Çok değerli AK Parti İl Başkanımız Alper Çiler. Hoş geldiniz efendim. Çok değerli Kırklareli Damızlık Birliği Başkanımız Sayın Ali Dermenci. Çok değerli Tarım İl Müdürümüz, Osman Müdürümüz, Ümit Müdürümüz pardon. Kendileri Biga'dan geldi, bizim hemşerimiz burada. Ve yine büyüyen, gelişen bir belde var. Kavaklı Belediye Başkanımız Sayın Gürel Koçdemir aramızda. Hoş geldiniz efendim. Çok değerli il müftümüz. Tabii bu arada çok değerli TOKİ yetkililerimiz var. Eray Hatipoğlu Beyefendi bu projenin başlangıcından bugüne kadar bizlerle birlikteler. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, arayı doldurayım diye bu muhabbeti yaptık. Ne yapıyoruz? Onlar İstanbul'dan geldi. 250 kilometre öteden geldiler ve çok değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Uysal Beyefendi de selamlarını getirdiler bizlerle ve yıllardır Trakya'nın ve Türkiye'nin dört bir yanında verdikleri ezgilerle, bizlerin o ecdadın ezgileriyle bizlere ayrı bir hava katıyorlar. Kuvvetli alkışlarınızla, kuvvetli alkışlarınız ve bayraklarınızla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mehter takımı sizlerle.
Al, Hastur. Elçi peşreyle haydi. Ya Allah.